Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz babacığım?
Scary Teacher çekiyoruz değil mi Banu Alya?
Evet. Hemen vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım.
Evet, hiç vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım.
Oo.
Oo, ne oluyor burada?
Oo.
Scary Teacher <laughs> kafasını çarptı.
Oo, gözlerine bakın.
Sevgilisini çağırıyor.
Kıpkırmızı.
Dişlerin o vampir olmuş. Sevgilisi bak sarımsak yiyor.
Evet.
Vampirler sarımsaktan çok korkar arkadaşlar.
Evet.
Kaçarlar.
Kaçarlar. Oo.
Çok güzel, her yer muhteşem yapmışlar.
Oo, baba yana dönsene bak.
Korkuluğa bak ya. Korkunun üstüne bile kafa yapmışlar.
Baba o korkunç değil ki.
Korkunç değil kızım.
Komik.
Korkuluk. Adı korkuluk onun.
Ha, korkuluk mu adı?
Evet. Scary Teacher hangi odada ya?
Ben de korkunç sandım.
Odaların içi de boş. Hangi odada olduğunu anlayamıyoruz.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Aşağı iniyor.
Aşağı iniyor.
Evet, bu odada şu an.
Mutta.
Biz yatak odasına bakalım ne varmış.
Evet.
Mutta iniyor.
Oo, işte buradan şey yaptı.
Evet, işte bu. Buradan çıkmıştı.
Evet.
Biz burayla ilgili bir şaka yapacağız herhalde kızlar.
Hı hı.
Baba.
Oo, sarımsak.
Ne diyor? Sarımsak bulmamız gerekiyormuş.
Aşağıda olur.
Evet.
Mutfakta.
Evet.
Mutfağa gidelim hemen.
Ama o dışarı çıktı.
Oh, dışarı çıksın o.
Dışarı çıksın ki kızım biz de hemen rahat rahat mutfaktan bulalım alacağımızı.
Spor yapıyor.
Bakalım neredeymiş sarımsak?
Dolapların içine bakalım.
Ha, sarımsak pek dolapların içinde olmaz değil mi?
Dolapların içinde de olabilir, dışarıda da olabilir.
Evet. Aa, o ne? Sarımsak.
Evet, sarımsak. Sarımsak tohumu kızım bu.
Baba geliyor. <laughs>
Allah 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 Allah. Ah, yakalandık ya.
Aa.
Biraz önce fena yakalandık kızlar.
Ya. Baba onun adı neydi?
Vampir.
Hayır, o az önce gösterdim ya sana. Öyle böyle duruyordu ya.
He şey, korkuluk.
Korkuluk evet. Baba bak o ne? Bak.
Drakula'nın resmini asmışlar.
Dracula. Evet. Biz izlemiştik. Ay.
Aşağı mı iniyor ya? Aşağı iniyor herhalde.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Baba oradan geliyor zaten.
Geliyor. Kaçın.
Oradan gelmiyor.
Geliyor. Allah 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 Allah.
Depodan geliyor. İskalatör. Baba tavanlara da şey asmış ya.
Yukarı çıkalım, yukarı bakalım.
Ne?
İskelet mi asmış?
Neydi adı? Evet. Bunu da bulduk, hemen gidelim.
Gidelim bence de vakit kaybetmeden. Diğer odalara bakmamız gerekiyor. Diğer odalarda bir şeyler bulmamız lazım. Bu ne?
Onlar yatak.
Bu bir şey değil, lastik o.
Yastık mı?
Yatak.
Yatak mı?
Et bu. Et bu. Et yere düşmüş.
Et parçası.
Evet.
Baba çok güzelmiş tadı için.
Oğlum. Ödüm koptu.
Etin çok güzelmiş baba.
Bunlar da ne böyle?
O ne?
Bu ne ya? Ampul bulmamız lazım.
Kablo.
Ne?
Ampul.
Ampul mü?
Evet.
Aman.
Allah, etrafa iyi bakın.
Burası ne odası? Burası.
Anam, bunlar da ne böyle?
<laughs> Bak burası ne odası?
Burası spor odasıydı eskiden.
Ha.
Evet.
Burası. Burası nere?
Ampul. Ampulü buldum.
Ampul, ampul.
Yes be.
Onu da al, onu da al, onu da al.
Ampulümüzü bulduk. Bunlar alınmıyor kızım. Bu ne?
Ha.
Aa, burada da bir şey var.
O ampul işte.
Bu ikisini de alacağız demek ki.
Oo. Ne yapacağız babacığım? Anlamadım ben.
Ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Bakarız şimdi, buluruz kızım ne olduğunu.
Neyse. Aha baba bir bak şu var ya onun ucu.
Evet.
O var ya.
Scary Teacher geliyor.
O yüzden onunla bu hani hayır değiştirmeyeceğiz.
Değiştirecek galiba.
Onun ucuna takacağız.
Evet, onun ucuna takacağız sarı ampulü.
Evet. Baba orada bir şey var.
O ne?
Bilmiyorum.
Aa! Bir bakalım mı neymiş o?
Baba patlattı bir işi. Oh, orada bir şey var.
Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor şu an burada.
Evet.
Allah Allah. Aa, buraya yandı. Bunu tak diyor buraya.
Ne oluyor?
Ampul.
Ampul?
Ampul de takalım.
Ne oluyor?
Aa evet, ampul de taktık.
Oyunumuz bitti.
Bitmedi daha. Sarımsakları buraya ekeceğiz.
Bitti.
Sarımsak tohumu bunlar kızım. Bize sarımsak lazım. Sarımsakları ektik. Sarımsaklar çıkıyor. Ne çabuk çıktı. Küçük ağaç çıktı, gördün mü?
Evet.
Baba hemen taç.
Gittikçe. Hayır.
Sarımsak gördün mü? Sarımsaklar çıktı.
Aa, çemçem.
Evet. Ne oluyor?
Yes be, sarımsakları aldık. Şimdi yukarıdaki yatak odasındaki şeyin içine koyacağız bunu.
Şeyin, Scary Teacher'ın çıktığı yere.
Evet, yatak odasına.
Bak orası kilitli.
Gitti mi bakalım?
Aa, değilmiş.
Değil kızım bu sefer.
Şu an banyoda.
Baba o yukarı banyoda.
Scary Teacher nerede?
Yukarı banyo.
Yatak odasında, banyoda ya.
Sağdan banyoda.
Biz şimdi giremeyiz buraya ama.
Banyoya mı?
Evet.
Banyo. Aa çıktı.
Çıktı. Çıktı, çıktı.
Baba Antalya'da çok korkak değil mi?
Kızım yakalanacaktık neredeyse ya.
İşte bu buradaydı. Scary Teacher.
Scary Teacher.
Tortuş öğretmen.
Bu yakalar seni.
Yakalar, aşağı insin öyle gidiyor.
Tortuş değil de deli öğretmen.
Deli öğretmen.
Evet deli deli. Deli dedik iyice delileşti.
Tamam. Oyunumuzu bitiriyoruz herhalde kızlar.
Evet.
Bunun içine atacağız. Aa, atılmıyor.
Hayır. Atamıyor.
Neden?
Sana.
Buna basacaksın.
Attım. Evet be, attım.
Kaç şimdi kaç.
Uuu taç.
Kaç diyor. Koş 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 koş.
Run demek kaç demek arkadaşlar.
Koş demek, kaç demek.
Run demek yani koş demek.
Koşuyoruz. Buralarda bir şeyler görüyorum.
Uzaktan seyredelim mi Scary Teacher ne yapıyor?
Olur.
Scary Teacher teyze.
Ne yapıyorsun?
Vampir Scary Teacher.
Tamam.
Arkadaşlar şakamız bitti.
O şöyle yatayım bari diyor.
İçine atladı.
Sarımsakları dökmüştüm.
Sarımsaklar. Sarımsaklardan korkuyor.
<laughs>
<laughs> İşte bu kadar. Arkadaşlar şakamız oldu. Oyunumuzu bitirdik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bize ne yapmaları lazım arkadaşlarım?
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.